Merhaba, C B Talk uygulaması nasıl yüklenir, gelin beraber bakalım.
Öncelikle telefonunuzun markasına göre uygulamayı Apple App Store, Google Play veya Huawei App Gallery'den indirip yükleyiniz. Yükleme yaptıktan sonra uygulamayı açınız ve Next düğmesine basınız. Açılacak olan ekranda tekrar Next düğmesine basınız. Kullanıcı sözleşmesini inceleyip alttaki seçenekleri açıp Next düğmesine basınız. E-mail adresinizi girip alttaki seçenekleri açınız ve Next düğmesine basınız. Ülke kod numarasını seçiniz ve telefon numaranızı giriniz. Ardından Next düğmesine basınız. Telefon numaranızı kontrol ettikten sonra onaylayıp Next düğmesine basınız. Açılan ekranda isteğe göre WhatsApp veya S M S düğmesine bastıktan sonra Next düğmesine basınız. Biz bu örnekte WhatsApp seçeneği ile devam edeceğiz. WhatsApp otomatik olarak açıldıktan sonra gönder tuşuna basınız. Mesaj gönderildikten sonra C B Talk uygulamasına geri dönünüz. WhatsApp veya S M S aktivasyon onaylandıktan sonra nickname yerine kullanıcı adınızı girip ülke olarak Türkiye'yi seçiniz ve araç türünü seçtikten sonra Next düğmesine basınız. Bilgileri girdikten sonra bu ekran çıkar ise solda bulunan C H düğmesini grupa getiriniz. Uygulamanın alt kısmında bulunan volume ve mic gain ayarlarının örnekteki gibi olmasına lütfen özen gösterelim. Açılan ekranda uygulamanın arka planda çalışabilmesi için izin veriniz. İzin sezonunda yolcu kanalları ekranda görünen kanallardır. Sezonda ve sezon dışında sohbet yirmi kanalında sohbet edebilir veya bilgi edinebilirsiniz. Sol altta bulunan Map düğmesine bastığınızda map açılır. Map'ta gördüğünüz mavi nokta sizsiniz, yeşil noktalar diğer kullanıcılar, kırmızı olanlar ise konuşanlar. Ayarlara gitmek için sol üst köşede bulunan düğmeye basınız. Ayarlardan Add Group seçiniz. Add Group ekranından Tur yirmi bulup işaretleyiniz.
Tur yirmi eklenmiştir ve kurulum tamamlanmıştır. C B Talk Gurbet Yolu T R ailesi olarak sizlere hayırlı yolculuklar dileriz. Bizlere iyi veya kötü, olumlu veya olumsuz görüşlerinizi bildirirseniz bizleri memnun edersiniz. Bizlere sosyal medya linklerimizden ulaşabilirsiniz. Bizimle kalın, yolda kalmayın.